Bugün haber neler olmuş neler. Bu sensin ya. Kulağımış yaptı. Bir haber izletmediler be. Yangın mı çıktı, deprem mi oluyor? Ne oldu be? Dur bakayım. Ne oldu şu dışarıda? Bir haber izletmediniz be. Kim siren sesi? O ne ya? Ee, bu senin kafan şilan. Buraya nasıl geldi ya? Aa, yok oldu. Neyse haber izlemeye devam edeyim. Ya da siren, siren kafa var. Bu ne ya? Allah Allah. Neyse haber izlemeye devam edeyim. Siren sesinden izletmediler. Oh be haber. Ne ses ya? Ne bu ses? He? Siren kafa arıyor. Az önce zaten ben siren kafayı dışarıda görmedim mi? Açayım da olmadı. Dur bakayım niye arıyor? Alo. Bak siren sesini çıkarıyor. Bir de konuşmuyor. Allah Allah. Konuşmuyor ya. Şuna bak ya. Bir de altına cevap numarası koymuş. Bu ne? Numarası koyuyor, arıyor. Kapat şunu hemen, kapat. Allah Allah. Neyse yerime oturayım ya, bu ne? Kapat şunu da. Allah Allah. Bu ne ya? Acaba bu siren kafa gerçek hayatta yaşıyor mu ya? Az önce dışarıda gördüm, şimdi beni aradı. Ne oluyor ya bu evde? Ne oluyor bu evde? Bu evde kişiler be. Ne oluyor be? Allah Allah. Ne? Ne? İki siren kafa arıyor. Ama bu arama şey değil, bu video atmış bu sefer. Ne bakalım dedi. Ha, neymiş? Ne bu video ya? Burası ormanlık alan neresi ya? Acaba oradan mı buraya geldi? Allah Allah. Kapandı. Kapat. Allah Allah. Neyse oturayım. Bir güzel haber izletmediler gitti ya. Neyse oturayım. Ay. Şöyle. Neler olmuş neler. Araba reklamı girmiş. Acaba bu siren kafa gerçek mi? İlk önce dışarıda gördüm. Telefon çaldı. Ondan sonra görüntüde bir video gördüm. Al işte şimdi de kapı çalıyor. Kim ya şimdi bu kapı çalıyor? Kim şimdi? Geldim geldim. Kim ya şimdi?
Kimse yok ya. Allah Allah. Kapıyı kim çaldı? Neyse. Kapatayım. Kim çaldı şu kapıyı ya? Neyse. Gideyim biraz oturayım. Of. Bu evde neler oluyor ya? Neden böyle olaylar başıma geliyor bugün? Bu evde garip hale olmaya çalıştı yani. En sonunda yani taşımayı planlıyorum. Evet. Tekrar kapı çalıyor. Yeter bak bu sefer kimse yaktım ha. Bu sefer kimse yaktım ha. Çıkacak şimdi kim o? Kim bu sefer kim? Bu ne? Ee, bu sıra kapamış öyleyse e, saklasam olur. Yoksa beni bulur. Ama kaçayım. Kapıyı kapamayın eve girer yoksa. Kaç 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 kaç. Kaç. Ne yapacağım şimdi? Nereye saklansam ya? Ee, şuraya saklanayım. Kaç. Saklanayım şuraya bakayım.
Hayatın akışında mükemmel bir başlangıç sonrası hiçbir hareket
Sakın kıpırdama. Senin zaten gören apapay ben bu oyunda şimdi oyunda küçük bir süre. Sen benden ne istiyorsun he? Şimdi işim bitti. Ya şimdi gelsin ya da ölürsün, seçimini yap. Üç tane var. Al bakalım. Bu bir. İki. Üç. Ya buraya kaçamayacaksın.